Arkadaşlar, Aydın Yayınları A Y T Kimya Denemeleri on sekizin soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda temel halde bulunan sodyum ve potasyum atomlarının en yüksek enerjili orbitalleri için yargılarından hangileri yanlıştır? Sodyum atomunun temel haldeki elektron dağılımını yazacak olursak bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S bir en yüksek enerjili orbitali üç S bir orbitalidir. Potasyum on dokuzun temel halde elektron dağılımını yazacak olursak bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı ve en yüksek enerjili orbitali dört S bir orbitalidir. Her ikisi de bir A grubunda bulunan bir alkali metaldir arkadaşlar. Buna göre yargılanan hangileri yanlıştır? Manyetik kuantum sayıları M L değerleri. E, M L değerleri S orbitali olduğu için bir tane orbitaldir. Bunların M L değerleri her ikisinin de sıfırdır. K büyük N A demiş. Yanlıştır arkadaşlar bu ifade. Sodyum değerlik orbitalinin büyüklüğü potasyumdan küçüktür. S orbitallerinin hacimleri çekirdekten uzaklaştıkça artar. Onun için dört S orbitalinin hacmi üç S orbitalinin hacminden daha büyüktür. Bu ifade doğrudur. Açısal momentum kuantum sayıları L değerleri her ikisi için de L değerleri sıfırdır. Çünkü L değeri sıfır S orbitalini temsil etmektedir. Bu ifade doğrudur. İkinci sorumuzda e, cümlelerle verilen boşluklar aşağıdaki sözcüklerle doldurulduklarında hangi sözcük açıkta kalır? Elementlerin kimyasal özellikleri ile ilgilidir. E, elektron dizilişleri ile ilgilidir. Aynı gruptaki elementler benzer kimyasal özellik gösterirler. Mendeleyev artan atom kütlelerine göre sıralanan elementleri yatay ve düşey sütunlardan oluşturduğu, oluşturduğunu, elementlerin yatay ve düşey sütunlar oluşturduğunu gözlemlemiştir. Soy gazlarla alakalı herhangi bir ifade yukarıdaki cümlelerde geçmemektedir. Üçüncü soruda verilen kaplarda atılan katıların tamamı çözülüyor. sıfır virgül bir mol sodyum klorür, sodyum klorür, e, sodyum artı bir, klor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. E, sodyum nitrat ise arkadaşlar sodyum artı bir, nitrat eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. Evet. sıfır virgül bir mol buradan attığımıza göre mol sayısı olarak öyle buradan da sıfır virgül bir mol. Çözeltiler için hangileri eşittir? Sodyum iyonların mol sayıları sıfır virgül bir mol sodyum, sıfır virgül bir mol sodyum, sodyum iyonların mol sayıları eşittir. Aynı dış basınçta kaynamaya başlama sıcaklıkları molaritelerini hesaplayalım. sıfır virgül bir bölü sıfır virgül birden hacmin katını değiştirmediğini kabul edersek bir molar yapar.
Buradan bir molarlık bir iyonlaşma gerçekleştiğinde bir molar buradan, bir molar buradan oluşur. Toplam iki molarlık tanecik burada vardır. Aynı işlemi sodyum nitrat için yaptığımızda o da bir molar yapacaktır. bir molar sodyum, bir molar da nitrat iyonu, toplam olarak tanecik miktarı iki molar. Ortamdaki taneciklerin molariteleri aynı olduğunda kaynama noktaları da aynı olur. Bu ifade de doğrudur. Kütlece yüzde derişimleri sıfır virgül bir mol sodyum klorürün molekül ağırlığı verildiğine göre elli sekiz yapar. sıfır virgül bir N bölü M bölü elli sekizden çözünen gram miktarı beş nokta sekiz gram yapar. E, yoğunluğunda hani suyun yoğunluğu vermemiş ama bir kabul etsek yüz gramdan yapar. Diğerinin kütlesi beş nokta sekizden farklı çıkacaktır arkadaşlar. O da sıfır virgül bir mol eşittir. Gram miktarı bölü yirmi üç, on dört, kırk sekiz dediğimiz zaman on iki, on beş elde var. bir, beş, altı, sekiz, seksen beş. Buradan da sekiz buçuk gram çıkacaktır. Gördüğünüz gibi gram miktarları yüz gram su içerisinde çözünen gram miktarları farklı olduğu için kütlece yüzdeleri de farklı olur. Aynı ortamda üç özdeş elastik balonda eşit mol sayısında aynı sıcaklıkta. Eşit mol sayısında eşit mol sayısında aynı sıcaklıkta X, Y, Z ideal gazlar bulunmaktadır. Bir süre sonra balonların hepsinin hacminde küçülme olduğu ve hacimler arasındaki ilişkinin V X, V Y, V Z şeklinde olduğu görülmüştür. X'in hacmi en büyük. O zaman molekül ağırlığı X, molekül ağırlığı Y'den, molekül ağırlığı Z'den daha büyüktür. Molekül ağırlığı en küçük olan Z'dir ki Z molekülleri daha hızlı hareket ediyor ve hızlı hareketlerin neticesinde balonun çeperinden dışarıya daha fazla Z gazı çıkıyor. Onun için de hacim Z'de en küçük oluyor arkadaşlar. Evet, yargılarından hangileri doğrudur? Balon çeperlerinden gaz sızmıştır ifadesi doğrudur. Z'nin molekül kütlesi en küçüktür ifadesi doğrudur. Son durumda balonlardaki gazların basınçları en fazla Z dışarı çıktı. En fazla kap içerisinde kalan X. Dolayısıyla X gazının e, hmm, en fazla X ama bunlar zaten elastik balon. Ne olacaktır? Gazların basınçları açık hava basıncına eşit olacağı için hepsinin basıncı da açık hava basıncına eşit olacaktır. Çünkü birisinin içerisinde mol olarak fazla miktarda X kalmış olsa dahi hacmi geniş oluyor. Z'den daha az Z kaldı ama hacmi küçük. Onun için basınçları aynı olur. Bu ifade yanlıştır.
Beşinci sorumuzda bir miktar asetilen gazının tamamı yakıldığında sıfır virgül beş mol karbondioksit gazı oluşurken yetmiş yedi nokta beş kilokalori ısı açığa çıkıyor. Bu tepkime sonucunda oluşan karbondioksit gazının ve H iki O sıvısının molar oluşma entalpileri sırasıyla verilmiş. Buna göre C iki H iki gazının aynı koşullarda molar oluşma entalpisi ne kadardır? C iki H iki gazının yanma reaksiyonunu yazayım arkadaşlar. Oksijenle yakıldığı zaman karbondioksit ve H iki O'ya dönüşür. Reaksiyon denkleştirdiğinde buradan iki mol, buradan bir mol, dört, beş, beş bölü iki molde oksijenden reaksiyona girer. sıfır virgül beş mol karbondioksit gazı açığa çıktığı zaman şu denklemi yazıyorum. sıfır virgül beş mol karbondioksit gazı açığa çıktığında yetmiş yedi nokta beş kilokalori ısı açığa çıkıyor ise iki mol karbondioksit gazı açığa çıktığında ne kadar ısı açığa çıkar? yetmiş, yüz kırk, yüz elli beş, üç yüz on. üç yüz on kilokalori. Yani bu reaksiyonun delta H değeri eksi üç yüz ondur arkadaşlar. Reaksiyonların delta H değerleri ürünlerin potansiyel enerjileri toplam olarak eksi girenlerin potansiyel enerjilerinden hesaplanır. Karbondioksit eksi doksan dört, iki mol karbondioksit eksi yüz seksen sekiz artı H iki O eksi altmış sekiz artı eksi altmış sekizden eksi altmış sekiz. Bu ürünler eksi C iki H ikinin oluşum ısısına da x dedim. Eksi girenler. Eksi x. Eksi üç yüz on eşittir yüz sekiz kere on altı. on dört elde var bir, altı, yedi, sekiz. Pardon, elde var bir, iki yüz elli altı. Eksi iki yüz elli altı eksi x. Hepsini artı yaptığımda üç yüz on eksi iki yüz elli altı yapar. Oradan x eşittir artı elli dört sonucuna ulaşırız arkadaşlar. Altıncı sorumda tepkimesi ile ilgili olarak e, bilgileri verilmiş. Bu bilgilere göre X, Y, Z katsayıları arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir? X iki gazının ortalama harcanma hızı aynı sıcaklıkta Z gazının ortalama oluşma hızının yarısına eşittir. O zaman Z'nin katsayısı iki iken X'in katsayısının bir olması gerekiyor ki X'in harcanma hızı Z'nin yarısına eşit olsun. Y iki gazının ortalama harcanma hızı Z gazının ortalama oluşma hızının bir buçuk katına eşittir. O zaman Y'nin değeri de üç olmalı ki ikinin bir buçuk katı üç yapıyor çünkü. Bunları sıraladığımız zaman da Y, Z, X ilişkisi olur.
Yedinci sorumuzda sıfır virgül bir molar iki yüz mililitre potasyum hidroksitin sulu çözeltisini tam nötrleştiren aynı sıcaklıkta iki yüz mililitre H iki S O dört sulu çözeltisinin molar derişimi nedir? Potasyum hidroksit ile H iki S O dördün nötrleşme reaksiyonunu yazarsam K iki S O dört artı H iki O. Zaten bana reaktiflerin katsayıları lazım kısaca. iki hidrojen var, bir hidroksit var. O zaman katsayısı iki olması gerekiyor. Yani buradan iki mol harcandı, buradan bir mol harcandığı zaman tam nötrleşme gerçekleşiyor. sıfır virgül bir molar N bölü iki yüz mililitreden N eşittir sıfır virgül sıfır iki mol yapar potasyum hidroksit. O zaman katsayılardan hareketle gerekli olan sülfürik asitin mol sayısı sıfır virgül sıfır bir moldür. Molaritesi eşittir mol sayısı bölü çözeltinin hacminden sıfır virgül sıfır beş molar yapar. Sekizinci sorudan bir reaksiyon verilmiş. Buna göre denge farklı sıcaklıklardaki denge sabitleri verilmiş. Hangileri doğrudur? dört yüz Kelvin'de sıfır virgül sıfır sekiz, altı yüz Kelvin'de sıfır virgül kırk bir. Yani sıcaklığı arttırdığım zaman denge sabitinin sayısal değeri artmış. O zaman bu reaksiyon endotermik bir reaksiyondur ki sıcaklığı artırdığım zaman ürünler tarafına doğru ilerlesin. K C'nin sayısal değeri artsın. Birinci öncülümüz doğrudur. Düşük sıcaklıkta endotermik reaksiyonların potansiyel enerji reaksiyon koordinatı grafiği şu şekildedir arkadaşlar. Ürünlerin potansiyel enerjileri daha yukarıdadır. Düşük sıcaklıkta karbondioksit molekülleri karbon monoksit moleküllerinden daha kararlıdır. O zaman düşük sıcaklıklarda reaktifler daha kararlı olacak. Karbondioksit karbon monoksitten daha kararlıdır ifadesi doğrudur. altı yüz santigrat derecede denge sabiti K P eşit K C olur. K P eşittir K C çarpı R T üzeri delta N formülümüzden bunu çıkartacağız. Delta N ürünlerin katsayıları eksi girenlerin katsayıları bir, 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 bir. Yani katsayıların toplamları birbirine eşit. Buna da ne diyoruz? iki eksi ikiden sıfır. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti bir yapar. Dolayısıyla K P eşit K C çıkar arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzda yukarıdaki pil sisteminin potansiyelini artırmak istiyoruz. Buna göre ayrı ayrı uygulanabilir. O zaman net pil reaksiyonumu yazmam lazım. Çinko platin elektrot olarak kullanılmış. Çinko daha aktif olduğu için arkadaşlar platinden çinko elektron verir. Çinko elektron vererek çinko artı ikiye gider. iki elektron verdi. Verilen elektronlar platin elektrota doğru aktı. Zaten burada gösteriyormuş. Platin elektrota geldi. Verilen elektronları çözelti ortamında bulunan hidrojen artı bir iyonları kullanır. Hidrojen artı bir iyonları hidrojen gazına dönüşür. Buradan hidrojen gazı çıkışı gözlenir. Dolayısıyla iki mol elektron alarak. Net pil reaksiyonumuz arkadaşlar iki tane hidrojen artı çinko eşittir çinko artı iki artı hidrojen gazı şeklinde olur. Eğer bu net pil reaksiyonuna dışarıdan yapılan bir etki pili, pil reaksiyonunu ürünler tarafına doğru kaydırıyor ise pil potansiyeli artar, girenler tarafına doğru kaydırıyor ise pil potansiyeli azalır. Birinci kaba su eklemek, birinci kap. Molarite eşittir N bölü V'den hacim artar, molarite azalır. Birinci kapta ne var? Çinko. Dolayısıyla çinkonun molaritesi azaldı. Le Chatelier ilkesine göre sistem çinkonun molaritesini artırmak için ürünlere doğru ilerler. Ürünlere doğru ilerleyen bu etki pil potansiyelini artırır. İkinci kaba bir molar sülfürik asit eklemek. İkinci kaba sülfürik asit, sülfürik asit ekledik. Sülfürik asit H iki S O dört iki hidrojen artı bir sülfat eksi bir şeklinde iyonlaşıyor. Bu eksi iki şeklinde iyonlaşıyor. Buradan bir molar ilave ettiğimize göre iki molar hidrojen iyonu gelir. Bizim kabımızda ne kadar hidrojen iyonu var? bir molar hidrojen iyonu var. Ne yapmış olduk? Hidrojenin derişimini artırmış olduk. Hidrojenin derişimini artırdığımız bu etki reaksiyonu ürün tarafına doğru ilerletti. Reaksiyon ürün tarafına doğru ilerlediği için pil potansiyeli arttı. Birinci kaba çözeltiye K iki S katısı ilave etmek. Çinko sülfür katı halde dibe çöküyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla birinci kaba K iki S ilave edersek çinko artı iki iyonları katı halde çinko sülfür olarak dibe çökecektir. Yani çinko artı iki iyonların derişimi azalacaktır. Le Chatelier ilkesine göre sistem bunun derişimi artırmak için ürünler tarafına doğru ilerler ve pil potansiyeli artar. onuncu sorumuzda buhar haline geçerken ortamdan ısı alarak ortam sıcaklığını düşürüp ortamın soğumasına neden olan maddelere soğutucu akışkanlar denir. Her madde soğutucu akışkan olarak kullanılamaz. Soğutucu akışkan olarak kullanılacak maddenin kaynama sıcaklığının düşük, kritik sıcaklığının yüksek ve oda koşullarında da buhar fazında olması gerekir. Evet, tabloda bazı maddelerin kritik sıcaklıkları ve normal kaynama noktaları verilmiş. Buna göre yukarıdaki maddelerden hangileri soğutucu akışkan olarak kullanılamaz? Evet, ne dedik arkadaşlar? E, kritik sıcaklıkları yüksek, hepsi de yüksek, kaynama noktaları düşük olması gerekiyor ve oda sıcaklığında buhar fazında bulunması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu e, maddemiz e, oda sıcaklığından, kaynama noktasından daha yüksek olduğu için oda sıcaklığı, oda sıcaklığımız arkadaşlar yirmi beş santigrat derece sıcaklıktır. Kaynama noktasından daha düşük ve kritik sıcaklıktan da daha düşük olduğu için bu sıcaklık Kaynama noktasından daha yüksek, kritik sıcaklıktan daha düşük olduğu için birinci madde buhar fazında bulunur ve soğutucu akışkan olarak kullanılabilir. Ama yetmiş sekiz derece kaynama noktasından düşük, yirmi beş derece kaynama noktasından düşük bir değerdir. Onun için bu oda sıcaklığında sıvı fazda bulunacaktır. Ondan dolayı da soğutucu akışkan olarak kullanılamaz. Oda sıcaklığı yirmi beş derece, kaynama noktasından daha yüksek, buhar fazında bulunacaktır oda sıcaklığında. Kritik sıcaklıktan da daha düşük olduğu için yirmi beş derece. Ondan dolayı soğutucu akışkan olarak kullanılabilir. Kullanılamaz. on birinci sorumuzda hidrojen atomu ile ikinci periyot elementi olan X'in oluşturduğu polar X H iki. Arkadaşlar bu madde polar ise eğer, o zaman X'in üzerinde ortaklanmamış iki adet ne olmalı? Elektron çifti olmalı. Yani H iki O'da olduğu gibi arkadaşlar. İkinci periyot elementleri diyor bir de. İkinci periyot elementlerine bakalım. Lityum var, berilyum var, bor var, karbon değil mi? Azot, oksijen ve de flor var. Dolayısıyla burada şu molekülü oluşturacak. H iki X molekülünü oluşturacak. Lityumla e, lityum hidrür, berilyumla berilyum hidrür bileşikleri oluşur bakın. H iki X sanki şurada oluştu gibi ama bu apolardır. Çünkü berilyumla doğrusal bir yapı oluştururlar. Polar olmaz berilyumun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için. Borla B H üçü, karbonla C H dördü, azotla N H üçü, oksijenle H iki O'yu, florla da H F'yi oluştururlar. Demek ki o zaman molekül geometrisi bu şekilde. O zaman molekülümüzün etrafındaki elektron yük yoğunluklarına baktığımız zaman dört adet, bir adet S, üç tane de P'den S P küp hibritleşmesi yapmıştır deriz arkadaşlar. on ikinci sorumuzda denge kesri ile ilgili olarak denge kesri Q ile temsil ediyorduk arkadaşlar. Maddelerin o anki derişimlerinden e, hesaplanan denge sabitine denge kesri deniliyor. Eğer hesapladığımız denge kesri bize verilen denge sabitiyle eşit çıkarsa sistem dengede oluyor. Eğer hesapladığımız denge kesri K C'den daha küçük ise sistem dengede değil. Tekrar dengeye gelebilmek için sistemin ürünlere doğru ilerlemesi gerekiyor. Ürünlere. Eğer hesapladığımız K C de, Q değeri K C değerinden daha büyük çıkıyor ise yine de dengede değil. Bu sefer de girenlere doğru ilerlemesi gerekiyor. Bu bilgilerden sonra hangileri doğrudur? Sistemin dengede olup olmadığını belirlemek için kullanılır. Denge bağıntısında yer alan maddelerin herhangi bir andaki derişimleri denge bağıntısında yerine konularak elde edilir. Derişim cinsinden denge sabiti K C'ye eşitse sistem dengededir.
on üçüncü sorumuzda arkadaşlar yukarıda verilen kaplara hidroklorik asit sıvıları eklendiğinde, evet ekliyoruz. Buna göre yargılarından hangileri doğru olur? Birinci kapta arkadaşlar nötr bir çözelti varken ikinci kapta tampon çözeltimiz var. E, tampon çözeltiler dışarıdan sisteme asit baz ilavesiyle sistemin asit baz değerinin e, yavaş değişmesini sağlayan çözeltilerdir. E, canlı organizmalar için önemlidir. Dışarıdan gerçekleşen asit baz saldırılarına karşı canlı organizmayı korur. E, ondan dolayı da ikinci kaptaki pH değişimimiz daha az olacaktır. Birinci kap zaten nötr bir kap olduğu için hidroklorik asit ilave ettiğimizde direkt ilave edilen hidroklorik asit ortamın pH'ini belirleyecektir. Yargılarından hangileri doğru olur bu bilgilerden sonra? A kabında çözeltinin pH değişimi daha az olur ifadesi doğrudur, tampon çözelti olduğu için. Her iki kaptaki çözelti de elektrik akımı iletir çünkü hidroklorik asitler su içerisinde iyonlarına ayrılır. Asitler, bazlar, tuzlar suda iyonlaşırlar ve elektrik akımı iletirler. B kabında çözeltide O H iyonu bulunmaz. Sulu çözeltilerin tamamında hem hidrojen artı bir iyonu hem de hidroksit eksi bir iyonu muhakkak bulunur. Doğru cevabımız bir ve iki B şıkkıdır. Evet arkadaşlar, yeni bir denemede tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.